Öyle hayaller kurardı ki hakikat olmamaları için hiçbir sebep yoktur. Kendi kendine derdi ki, bu kurduklarımı hakikat yapmak için insanların biraz daha iyi olması yetmez mi? İlk görünüşte hakkı var gibiydi. Evet, adeta hakkı vardı. İstediği sanki neydi nihayet? Geceleri uyuyamıyor, düşünüyordu. Şimdi çocukluğunda kurduğu hulyaları kurmuyordu artık. O çocukken bir çiftlik sahibi olmak isterdi. Tavukları, kazları, ördekleri, bir de tavus kuşu isterdi. İnekleri, buzağları, içine yaban ördekleri dolan gölümsü bataklığıyla, çitelerine doldurulmuş mısır başaklarıyla, yanık yüzlü çoban çocuklarıyla bir çiftlik. Çiftliğin az ilerisinden bir nehir geçerdi. Bir tepeden bu nehrin güneş içinde kıvrıldığını, bir yerde kaybolup öteden tekrar bütün genişliği, pırıltısı, haşmetiyle geçtiğini bir at üstünden seyrederdi. Sonra bir dananın kendi yağıyla bir kazığın üstünde kızartıldığını, bir adamın köy havaları söylediğini, güzel bir delikanlıyla kara, beyaz dişli, tatlı bir kızın düğünlerini görürdü. Böyle bir çiftliğe çocukluğunda çok mu davetliydi? Burasını unutmuştu. Daha büyüyünce bu hemen hemen bir arazi sahibi, hemen hemen bir ağa, bir bey olmak arzusu ondan geçip gitmişti. Şimdi kasabadaki küçük evlerinde tavukları, piliçleri bir pencere önünde uzun uzun seyretmekten hoşlanmaz olmuştu. Şimdi yine yatağa yatınca uyumadan evvel hülya kuruyordu. Kuruyordu ama bir bakkal dükkanı açmak isterdi. Bu dükkan yol kenarında bir bakkal dükkanıydı. Şehirden hariçteydi. Şose boyunda. Köylüler kıl torbaların, patlak çuvalların içinde peynirler, cevizler, mısırlar, yumurtalar getirir, o ellerini sokar bakar. Şehre kadar gitmenize lüzum yok derdi. Ben alırım. Benim verdiğim fiyatı da kimse veremez şehirde. Çoğu muhakkak şehre inmek, piyasayı öğrenmek isterdi. Çok defada saf bir kadıncağız, bu da sana nasipmiş deyiverirdi. Al sen de kazan. Allah senin ekmeğini de bizim yüzümüzden halk etmiş. Ekseriya ucuza kapatırdı. Böyle bir dükkan onun akrabalarından birinindi galiba. Liseye girdiği zaman bu hulyaları çoktan unutmuştu. Ara sıra o çiftlik beyi olmak arzusunu hatırlardı. Ama şairane bir şekilde hatırlardı. Ovaya nazır kütüphaneli, çini sobalı, üç tarafı cam kapılı bir odada oturur, sabah sis içindeki ovaya karşı yazı yazardı. Alabildiğine ufka kadar onundu. Herkese iyilik yapıyordu. Gençleri birbiriyle evlendirir, kırk gün süren düğünler yapardı.
Çepçevre etrafında fukara namına kimse yoktu. Çiftlik güzel, sıhhatli yapılar ve insanlarla doluydu. Ama şose başı bakkal dükkanının öylesine unutmuştu ki, hayatının bir devresinde uyumadan evvel gördüğü bu kötü rüyayı hatırlamamak çok ister, hatırlamazdı da. Şimdi artık mektep arkadaşlarının bir tanesine göz koyuyor, onu bütün arkadaşlarından daha çok sevmek, onun için fedakarlıklar etmek, onu da kendini fedakarlıklar yaptıracak şekilde sevdirtmek, böylece muhayyel olmayan iyi, güzel yüzlü arkadaşla tam bir dost olmak istiyordu. Çiftlik işine, bakkallığa yalnız özenmiş olduğu halde bu dostluk arzusunu bir de oluş haline getirmek istemişti. İşte o zaman hakikatle karşı karşıya geliverdi. Hakikat insanlarda ve onlarla olacak münasebetlerdeydi. Dost olmak istediği arkadaşı bir müddet sonra onun sırasının yanında yer almış, hemen hemen her şey hakikat gibi olmuşken bir akşamüstü sırasının içinden bir pergel, bir gece mütalasında bir defteri, bir teneffüs esnasında kol saati kaybolmuştu. Bunlara da sesini çıkaramamış, bir türlü dostunun bunları aşırdığına tamamen inanamamıştı. Fakat öteki bütün bunları bir zaaf sayarak bu sefer ondan borç para almış, ödememiş, cebinden mendilini, yakasından rozetini göz göre göre almıştı. Ona bunlar da vız gelmişti. Bir gün onun tarafından gelen bir iftiraya uğradı. Arkadaşı bir yazılı imtihanda dizindeki kitaba baka baka yazarken hocanın şüphelenip kendi taraflarına geldiği bir sırada kitabı onun dizlerine kaydırıvermişti. Sıfır almıştı. Buna da fazla içerlemedi. Yine beraberdiler ya. Bazen hakikaten bir dost gibi oluveriyordu ya arkadaşı. Hiç olmazsa yalnız değildi. İçine akşamüstü bir gariplik bastığı zaman yüzüne bakacak, lakırtı söyleyecek, iyilik yapacak, teneffüste kol kola gezecek birisi vardı ya. Fakat biraz aklı başına gelir gibi olmuştu. Borç para vermiyordu. Gözünü kitlemeden bir yere gitmiyordu. İşte o zaman en büyük ihaneti gördü. Sıra arkadaşı onu bırakıp başka birinin yanına gitti. Darülfünun'a girdiği zaman bütün hulyası bir hoca, bir alim olmaktan ziyade, inanmazsınız bir kahveci dükkanı açmaktı. İstanbul'un tenha bir semtinde, üç kestane ağacının ortasında bir kahve hatırlıyordu. Güzel haşarı bir çırak, ciyak ciyak bağırırdı. Orada imtihanlara hazırlanırdı. Kestane ağaçları hışırdar, çırak haykırır, bir mütekait esner, bir minare boylu boyunca omuzlarına yaslanırdı. Bunlar dört sıra kahveydi. Ortadaki boştu. Üstünde kiralık levhası asılıydı. Gece yatağında bir dersin boşluğunu, kıymetsizliğini anladığı zaman ertesi gün gelir, kahve hala kiralık mı diye bakardı. Ona Darülfünun'da Uygurca öğretmeye kalkışmışlardı. İçine fenalıklar basardı. Fransızca öğretemezler, Uygurca öğretmeye kalkarlar.
Uygurca öğrenmeye, bir türlü de becerememeye başladığı bir gün burada bir mahalle köpeğinin yanında küçük çırağın karşısında ağlamıştı. Çırak, "İmtihanı veremedin galiba ağabey" demişti. "Veremedim İdris" demiş, sonra gözlerini o kiralık kahveye çevirerek ilave etmişti. "Ben de bir kahve mi açsam, ne yapsam?" İdris, "Sana çırak olur mu ağabey" diye atılmıştı. O akşam ne güzel uyumuştu. Sabahleyin İdris'i dükkanı açmış bulmuştu. "Geldin mi ağabey" demişti. "Sana bir kahve pişireyim." "Siftah ettin mi" diye sormuştu. İdris, "Yok" demişti. "Öyleyse bırak, benden başlamayalım. Uğursuzum." İdris bardaklar, fincanlarla birlikte şıngır şıngır gülmüştü. İşte şimdi de bir kız seviyordu. Artık kahve de açamazdı. Şimdi oturup yazılar yazıyordu. Bir halt karıştıramazdı. Ayda yılda bir iki dostun okuyacağı şeyler yazmaktan başka. İşte şimdi bir kız seviyordu. Günlerdir konuşuyorlardı. Beş on parası vardı. Bu paranın hatırı için kızın ona yapmadığı kalmıyordu. Bazen seviyorum seni diyor, her taraf donanıyordu. Bazen senin nereni seveceğim diyordu. Aynaya bakıyor, bir türlü sevilecek bir yerini bulamıyordu. Hadi içindeki şehirde bütün bayraklar iniyor, bir karartmadır başlıyordu. Bir hafta gelip nişanlanalım diyordu. Haftayı bir bahaneyle onu aldatıyor, ayrılacak gibi olsa kıskançlığını tahrik ediyor, eskisinden bin misli fazla sevmeye başlıyordu. Koparıp koparıp tazelenen, oynayan bir şey, bir yılan kuyruğu, bir ağın içinde çırpınıp duruyordu. Ama yine de hayal hakikatten daha kolay, hakikatten daha doğru olduğu için şaşırıp kalıyordu. Sanki ne olurdu? Bir iş bulamaz mıydı? yetmiş seksen liralık bir şey. İşte bu hayal, hakikat olamayacak kadar büyük bir hayal midir derdi. İşte sevgilim, bu hikayedeki adamın işi olmadı. Çünkü bu adam iyi, hayalperest bir adamdı. Ama yalnız olacak şeyleri, ufak şeyleri, kendi ufacık saadeti için hayal eden bir adamdı. Küçük şeyleri hayal etmemeliyiz. Bir fakir ailenin küçük bir çocuğunu tanırım. Elektrik mühendisi olacağım derdi. Ailesi medresede yatıp kalkardı. Babası hamaldı. Elektrik mühendisi oldu. Paşa olacağım dese paşaydı. O zaman intikar modası yoktu. Yoksa şimdi dört yüz binlikti. Bir zengin çocuğu tanıdım. Eh ağabey biz de çöpçü falan oluruz derdi. Olamadı. Hırsızlıktan mapushanededir. Büyük hayaller kuralım sevgilim. Ben şimdi böyle yapıyorum. Tertemiz bir şehirde, asfalt caddeler üstünde, dibinden metrolar geçen, üstünden kolosal otobüsler uçan, muazzam, eğlenceli bir şehirde seninle yaşamak istiyorum.
Yazılarım bize yaşamak için lazım olanı getiriyor. Büyük kahvelerde çay içiyor, temiz lokantalarda kolalı peşkirlerde yemek yiyor, latif rahiyalı şaraplar içiyor, tertemiz bir yatakta seni kollarımın arasına alıyor, sana bütün mesut şehir uyudu, uyuyalım sevgilim diyorum. Sabahleyin bitilerle dolu, kimsenin kimseye hürmet etmediği, kimsenin kimseyi hürmete layık bulmadığı, istismar edenin, çalanın zengin ve bahtiyar olduğu, esnafın azgın, zenginin deli, haris, egoist gaddar, fakirin kayıtsız, sersem olduğu bir şehirde, işin kötüsü sensiz, oldukça kirli bir yatakta uyanıyorum. Ama sevgilim olacak, büyük hayaller kuruyorum. Demek ki siz aslen İstanbullu değilsiniz. Hayır değilim. Ama artık buralı sayılırım. İşte bu hikayemden de anlaşılıyor ki ben artık Yorgia'yı sevmeye başlamıştım. Gözüküyor gözüküyor ama bu pek pek büyük bir hulya değil. Zaten söylüyorum, bu büyük bir hulya değil. yetmiş seksen liralık bir memuriyet, bir ev, bir karı. Yalnız hayatımda şu ehemmiyeti var ki bir peşin duygu. Durdu sonra. Yani dedi, köpekli adam haline geleceğimi anlatan bir peşin duygu. Demek ki büyük hulyalarınızı kuramadınız. Gözlerimin içine baktı. Genç adam dedi, o hulyaları sen kur. Bak, İstanbul güzelleşiyor. otuz beş yaşına kadar hiçbir kadın macerası geçirmemiş, aşkla dolu bir adamın cebinde parası da varsa yapacağı şey ne olabilir? Harp zamanıydı. Hala devam edip giden şu harbin ilk senesiydi. Kendimi kaptırmış gidiyordum. Günü gün etmeliydi. Ne fikir ne arkadaş vardı. Karidesçinin evine galiba her çarşamba akşamı damlardım.